Bu bölümümüzün adı Anlık Kararlar. Ben sana böyle o mu bu mu diye seçenekli sorular soracağım hızlı hızlı. Sen de cevap vereceksin. İstediğin yerde açıklamaya da girersin istersen. Friends mi, Seinfeld mi?
Friends.
Ve biz ama nasıl ikisini de çok sevdiğimiz için direkt oradan başlıyoruz. Londra mı, New York mu?
New York.
Bu hiç düşman şey yapıyor. Tim Burton mı, Walt Disney mi?
Tim Burton.
Film mi, dizi mi?
Film.
Yaz mı, kış mı?
Kış.
Burning Man mi, Coachella mı?
Coachella.
Çizgi roman mı, çizgi dizi mi?
Çizgi dizi.
Siyah beyaz mı, renkli mi?
Siyah beyaz.
Alain Delon mu, Robert Redford mu?
Alain Delon.
<laughs> Daha bitirme, bitireyim soruyu.
Ama Alain Delon ya.
<laughs> Ama Alain Delon evet. Robert Redford da fena değildi gerçi.
<laughs> Ama yapma yani.
Sonradan o da bir güzel oldu, bir şey oldu adama.
Sen yani bir adamın Alain Delon'a benzeyen ufacık bir tarafı varsa Brigitte Bardot garantidir ya. <laughs> Öyle söyleyeyim sana.
Çok tatlı. Peki sahil evi mi, dağ kulübesi mi?
Dağ kulübesi.
Kendall Jenner mı? Hailey Bieber'ın dolabı mı? Hadi bakalım, gardırop.
Hailey Bieber bu şeyin, Justin Bieber'ın karısı, Baldwin'lerin de bir tanesinin kızı, en sinirli olanın. <laughs> Öbürü kim?
Öbürü de Kendall. Şey kız, bu şeylerin neydi? Kardeş. Kardashian'ların kardeşi.
O bilgim yok.
Bilmiyor musun?
Yok, Baldwin'e gideyim ben. Onun çünkü baba tarafı iyi.
Takip ediyorsun onları, biliyoruz biz her şeyi. Bu sorular oradan çıkıyor.
Bir şey yapıyor diye ediyorumdur.
Gardırop tarz mı?
Makyajı iyidir. O makyajı make-up'ıma söyleyeceğim falan. Başka bir menfaatim vardır benim orada. Yani o bot bana lazım falan.
Yoksa sevdiğimden falan değil yani.
Pelin'in ayakkabılarını arayıp o bottan yaptıracağımdır kesin falan yani. Başka bir şeydir.
Ama ikisinin de bu arada gardıropları iyi yani.
Çünkü ama işte hangi fotoğrafçıyla çalışıyorlar, hangi fonu kullanıyorlar önemli. Ben Baldwin'e gideyim. Biz şey, kız tarafı iyiydi, onlar iyi.
Baldwin'ci. Tamam. Hailey Bieber'dasın.
Hailey Bieber.
Tamam.
Hailey.
<laughs> Bu da bu kadar.
Tamam. Aa, vallahi kadın YouTube'un mandrakesi, yemin ediyorum.
Sen Kuzey Ay şimdi.
<laughs> Her şey var.
Kuzey Ay düğümünü biliyor musun?
Kuzey Ay düğümü.
Diye bir şey var, biliyor musun?
Hayır.
Ama bu o kadar enteresan ki seni sana anlatıyor tabii ki astrolojik olarak. Doğduğun yıla göre çıkan bir şey bu. Böyle Koç burcunda senin Kuzey Ay düğümün. Ve mesela terk etmen gereken ya da aksine asılman gereken özellikleri falan da yazıyor. Çok enteresan bir şey bu. Sen bunu okuduğun zaman vay anam bu neymiş diyeceksin, biliyorum ben. Bunu da Prikşın çantamızın içine koy.
Ama ben bu koç erkeklerinden çok tiksiniyorum.
Oo, Prikşın.
Astrolojiden emekliliğe ayrıldım gerçekten. 17 yaşımdan beri hayatımdaki bütün adamlar koç. Bir kere yengeç oldu, bir kere akrep oldu. Diğer bütün
Lütfen Koç burçları artık lütfen Gonca'yı rahatsız etmesinler yani.
gelmeyin, gelmeyin.
Yoksa sevgi dolu bir insan.
Hangi kameraya söylüyorum? Gelme abi, gelme. Gelmeyin.
Sevgi dolu bir insan kızım.
Boğa gelsin ya, para biriktiririz.
<laughs>
Sen paraları harca harca.
İstemiyorum abi.
Nereye biriktiriyorsun?
Sen harca.
Ben harcıyorum.
Sizler bizim üstümüzsünüz abi.
Evet harcadım.
Sizi özenmekten oldu. Evet.
Harcadım, çok harcadım.
Şu çantayı bile takardı bir tane Denyo Koç burcu. Allah'ım bir insan ne işi var? Anca içinden kuzey ay düğümü çıkar onun ya.
Ah, sana hediye edeceğiz.
Hayır! Şöyle gireyim ben, ellerim yağlı. <laughs>
Bok attı ya çantamıza. Çantamıza bok attı. Bisiklete binerken sırtına takıyorsun onu diye. Beğenmedi ama olsun. Hediyeye laf edilmez. Ama hediyeyi hediye edebilirsin. Beğenmezsen içine şey yapabilirsin. Bak
Evet. Mükemmel olduğumu bildiğim için. Kuzey ay.
Asgül ablaya verirsin. O senin Kuzey Ay düğümün 15 sayfa bir şey. Oku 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 oku.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Geliştirilecek niteliklerim arasında aşırıya kaçmadan vermek var. <laughs> Haklı olan bana bunu. Gerçekten kendinin farkında olmak, bağımsızlık, ruhen beslemek, cesaret.
Geliştirecek.
O yüzden ukala insanları tercih ediyorum.
Boş bir şey değil o.
Yani yok, boş bir şey olamaz işte. Şu boş bir şey değil yani.
Şurası bile yetti diyorsun bak.
Şu tip boş bir şey olamaz abi. Ayın yanında gözlükle poz vermiş ukala bir adam var burada işte.
Bugün pazar olduğu için şey oluyor. Yoksa o renkli baskı daha güzel oluyordu da bugün pazar bütün fotokopiciler kapalıydı. O yüzden bu kadar şey yaptım.
Fotokopicinin ay düğümü demek ki. <laughs>
Ay düğümü kapalıydı.
Ay düğümü kolaymış. Asla pazarları çıkmaz. Evet, aynen.
Oh çok tatlı.
O.
Ay ne iyi ettin de gel, bu kadar işte.
Bu kadar mı? Hiç acımadı.
Evet. Böyle bir enerjin değişti mi sen bugün? Ama bugün o kadar tatlı ki böyle rahatsız olmasına rağmen geldi. Çünkü yemiş akşam böyle işte ismi lazım değil bir şeyin sandviçlerini yemiş yemiş yemiş. Midesini bozmuş bozmuş ama ona rağmen geldi canım benim.
Evet, aynen.
Güzel enerjinle de enerjimize <laughs> nefis şeyler kat.
Çok eğlendim. Çok güzelmiş ya. Seninle de.
Vallahi.
Vallahi biz seninle hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey oynamadık.
Evet.
Bir şey yapmadık. Biz sadece birbirimizi sevdik.
Evet.
Dilerim Allah'tan <laughs> bir 10 yıl sonra da böyle bir şey olmaz da böyle erkeninden pandemi sonrası falan birlikte bir şey yapıp şen şakrak gülüp eğlenebiliriz.
Yapalım ya. Seninle tiyatro yapmak ne tatlı olur.
Ne tatlı olur.
Bir kısa film patlatsak.
Senin oyunun kesin devam ediyordur.
İşte artık hiçbir şey devam edemiyor yani.
Yani pandemiden sonra belki devam edecek büyük ihtimal.
Belki evet belki. Ondan sonra ama seninle de bir şey yapmaya bayılırım.
Ondan sonra belki araya girilebilir falan ben de. Ben de bayılırım.
Biz yine birbirimizi sevmeye devam edelim. Sevmekten gayrı elimizde ne var? Geldiğin için çok çok çok.
Uy babacığım duy bunları falan deyip babacığımı araya sokmaya çalışıyormuşum ben. <laughs> Nerede sokacağını bilmiyorum. Ay babacığım duymasın falan.
Oh iyi ki geldin canım benim.
İyi.
Evet o zaman program kapatacağız. Bu program kapatma kısmı da. Valla biz çok eğlendik. Eminim siz de çok eğlendiniz. Bakalım daha böyle tatlı tatlı.
Ya sen yıllarca televizyon programı yapıp kapadın. Nasıl kapatıyordun onu böyle uy falan filan.
Uy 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 Prikşın diye kapatıyordun sen.
<laughs> Aynen. <laughs>
Oo, Prikşın. Bugün de böyle oldu.